Dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konuğu ilginç coinlerden biri olan <clears throat> Baby Elon Coin'i e, konuşacağız. En çok sorulan coinlerden yine birisi. Peki bu videoda Baby Elon Coin nedir, özellikleri nedir, nereden ve nasıl alınır konusunu işleyeceğiz. Dilerseniz direkt başlayan bir kere Baby Elon Coin arkadaşlar Ekim iki bin yirmi birde çıkıyor piyasaya. Elon Musk'ın oğlunun ismini biliyorsunuz, biliyorsunuzdur. X A I. Bunun doğum gününü kutlamak için oluşturulmuştur. Ayrıca Baby Elon'un arkasındaki ekip Elon Musk'ın Dogecoin'e olan desteğinden ilham almış ve Baby Elon'u Dogecoin'in bir sonraki nesli olarak pazarlamıştır arkadaşlar. Maksimum arzı dört yüz yirmi trilyon, pardon dört yüz yirmi katrilyondur dostlarım. Bunu da belirtmek isterim. Ee, gördüğünüz üzere. Ee, ve bu coin yine arkadaşlar alabileceğiniz tek yer Gate nokta i o borsası. Şöyle açtım, gördüğünüz gibi Gate nokta i o borsasında mevcut. Ee, bu konuya da gelecek olursak Gate nokta i o borsasından nasıl alacağınızı bilmiyorsanız da açıklama ve yorum kısmına arkadaşlar benim e, Gate nokta i o'ya e, nasıl coin alındığına dair videom var. Açıklama şu an bu videonun açıklama ve yorum kısmına bırakıyorum. Yani Gate nokta i o'dan nasıl coin alırsınız, nasıl kaydolursunuz, nasıl tüm işlemleri yaparsınız, hepsi bir arada açıklama ve kıs-, yorum kısmına e, linkimi bırakıyorum arkadaşlar. Dilerseniz oradan hızlı kayıtlı olabilirsiniz. Yine bir link daha ekliyorum. Oradan da hızlı kayıt olabilirsiniz dilerseniz. Hepsi bu arkadaşlar. Baby Elon Coin bu.